Nur Yerlitaş'ın cenazesi hastane morguna kaldırıldı. Sibel Can gözyaşlarına boğuldu. Geçtiğimiz sene beyin kanserine yakalanan ve zor günler geçiren ünlü modacı Nur Yerlitaş hayatını kaybetti. Akşam saatlerinde evden alınan Nur Yerlitaş'ın cenazesi hastane morguna kaldırıldı. Cenaze aracına tabutun konu konulduğu anlarda Nur Yerlitaş'ın yakın arkadaşı Sibel Can gözyaşlarına boğuldu. Allah rahmet eylesin tekrardan. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.